Bir daha başlamadım. Geçen son videoyu attım. Adana'dan gelmiştim. Çok yorgundum. Geldim aynı böyle yattım uyudum. Aşırı yorgundum. Hem bir kültür şoku yaşadım. Hem de gece uyku problemi çektim. Çok yorgun olmama rağmen uyuyamadım. Yerimi yadırgadım. Bir de Ersin abinin köpeğiyle yattık. Uyuduk. Pardon.
Hı.
Uyuyamadım. Neyse videoyu attım. Eve geldim. Kocaeli'ye döndüm. Aynı böyle dedim bir dinleneyim videoyu attıktan sonra. Zaten ister istemez 4-5 saat uyudum. Bir kalktım. Özelden arkadaşlarım mesaj atmış sana ne oldu falan diye. O yorumlar ne? Ben dedim ne yorumu acaba? Açtım izledim videoyu. Ya dedim acaba gözümden bir şey mi kaçtı yaparken? Yanlış bir şey mi var videoda diye. Baktım hiçbir şey yok. Her zamanki halim. Hani benim mizacım böyle diye böyle sürekli kendimi anlatmayı da sevmiyorum. Ama Adana'da biraz şurada biraz sıkıntı vardı. Ya insan mutsuz da olabilir. Ama orada benim tek hoşuma gitmeyen şey saygısızlık falan olması. Hiç saygısızlık yapacak biri değilim ki büyüklerime karşı kimse diyemez ki sen saygısızlık yaptın diye. Bir tek onu kabul etmiyorum. Bunu böyle anlatmayı da sevmiyorum. Kendimi çok anlatmayı da sevmem ama bu açıklamayı böyle yakın çevremde dedi ki bir sonraki videoda küçük bir açıklama yap dedi. Yanlış anlaşılmışsın dedi. Ersin abi de çok şaşırdı. Dedi ki bu ne öfke falan dedi. Dedim abi abone yükselince hayır hayır. Gitarımı çek.
Jackson.
Gitarlar, elektro gitar.
Yatıyorlar.
Elektro gitar videosu gelsin diyenler neyse. Ersin abi de şey dedi. Dedi kardeşim bu ne dedi. Ben dedim abi ya beni çekseydin. 100.000 abone olunca biraz böyle arttı dedim. Ersin abi de dedi ki nerede çokluk orada bokluk.
Doğru valla.
Şırdan da çok güzeldi. Şimdi başka bir yere gidiyoruz. Bye. Benim ya bu çantam. Çantam olduğuna inanmıyor ya. Hello Kitty.
Ama şimdi böyle bir şey olur mu yani koca adam?
Valla
Hello Kitty çantası. Gerçekten ben bizim içeride çocuklar var. Onların küçük çocuklar var.
Hı hı.
Onların çantası buraya getirmiş zannediyorum.
Yok.
Şu an gerçekten sana inanamıyorum ya.
Bence çok normal bir şey. Yorumlara lütfen yani destek bekliyorum buradan da. Hello Kitty?
Bunu insanlar ilk kez mi görüyor Hello Kitty çantanı?
Yok. Bayağıdır. Evet.
Biliyorlar mı senin?
Ben o yüzden şaşırdım zaten böyle.
Ne diyorsun yönetmenim?
ben bir şey demek istemiyorum.
Ya böyle şeylere herkes önem vermez ama tasarım çok güzel. Bence. Karnitin, taurin. Ne vardı bir de?
Yeşil çay ekstresi. Hepsini okuyabilirsin.
Hı hı. Kafeini çok yüksek değil ama değil mi?
Ortalama seviyelerde. Yönelik. Şöyle söyleyeyim sana. Ben eskiden anoreksiya falandım.
Hadi ya.
Yemin ederim kaç kiloydum biliyor musun ben? Şu an kaç kiloyum sence aşağı yukarı?
78-80.
Çok güzel tahmin. 77 kiloyum. Müthiş tahmin.
Çünkü söylediniz bana o yüzden.
Direkt rakam söyledim. Aa, ha söyledim mi?
Hırs kötü bir şey değil ki zaten.
Yo, doğru yönetilirse tabii ki kötü bir şey değil.
Elite Pro'sunuz. Ne zaman aldınız?
Evet. Ben kartı aldım. Bir ay sonra karantinaya girdik.
Hadi ya. Peki daha büyük bir hedefiniz var mı? Mesela IFBB Pro olmak çok zor.
O lig yarışılıyor ama şu an sağlığımın bundan daha önemli olmadığını düşünüyorum.
1.83 boy, 78 kilo. Bunu herkes soracak. O yüzden ben alta da yazarım. Şimdi tekrar söyleyeyim burada. Bu en çok merak edilen şey. Şimdi videoda görüyor. Bir de siz videodakinden fotolardan çok daha büyüksünüz. Gerçekten.
Büyük müyüm?
Bayağı. Ben korktum vallahi.
Gerçekten mi? <laughs> Ne dedi? Korktun mu dedi.
Çok büyüksünüz yani bence. Büyük değil mi senin?
Zaten.
Bence küçük demiyorlardır size.
Zaten.
Boyun uzunluğu olarak mı diyorsun?
Genel olarak paket.
Evet, bayağı.
Paket. <laughs>
Tam yani.
Ben kendimi çok ince bir şey, ufak bir şey zannediyorum biliyor musun?
Yok yok.
Ruh hastasıyım yani.
Ama bu sporu uzun süre yapanlarda o hep var. Yani kimse büyüğüm demiyor. Ben görmedim vallahi büyüğüm diyen.
Ya öyle bir tatminsizlik konusu değil de ben böyle hep yağsız geziyorum ya.
Hı hı.
Ben aslında böyle şey zannediyorum. Kendimi slim bir şey falan zannediyorum.
Çatınız çok geniş ya. Bayağı geniş.
Üst bölge.
Evet.
Ya benim üst bölgem Taylan maalesef hep biraz önden gidiyor. Bahsetmiştim sana değil mi? Kollarımla alakalı çalışmayı durdurdum diye.
Evet evet. Biceps hiç çalışmıyorsunuz.
Bak bir senedir kol çalışmıyorum mesela.
Bakayım.
Bir senedir.
İnanılmaz ötesi.
Böyle çalışmıyorum yani ve hala böyleyim yani. Ben İstanbul'da doğdum. Annem Yugoslav göçmeni. Saraybosnalı. Babam Erzincanlı. Böyle biraz değişik.
Çok iyi genetik bence. Yani şanslısınız.
Taylan diyor ki, bence diyor hocam diyor göründüğünden çok büyüksün diyor.
Ben Instagram'da gördüm.
Ben de diyorum kendimi ince, zayıf bir şey zannediyorum dedim. O da diyor ki hiç alakası yok, ne alakası var diyor.
Ya sen şusun be. Sen şusun ya. Ulan benim işim var. Beni niye oturtuyorsun?
Hayır.
Anoreksiya bir de olduğunu anladınız mı yoksa böyle kendiniz hani anoreksiya olanlar kendini çok güzel sanıyor ya zayıfken öyle bir şey var.
Ya o kafa her modda var bence. Yani mesela sen de şu an kendini mükemmel zannediyor olabilirsin ama bir başkası için böyle olmayabilirsin.
Evet.
Anladın mı?
Benden iyi.
Harbiden ha.
Kaçar tekrardan kaç set?
3 set yapalım. 15-20 tekrar.
Sana bırakırım bugünkü antrenmanımı.
Sen ne yapıyorsun?
Isınmaya çalışıyorum.
Arkadan devam mı ediyoruz yine close up?
Yok, o en son. Bitince.
Ha tamam, tek set tamam.
Testo Taylan sırt analiz.
Ha?
Analiz. Sırtına.
Ne?
Sırtına analiz.
Ay çok iyi canım.
İyi mi?
İyi oldu ha. Biraz daha.
İşte olması gereken yılan sırtı, yılan form.
Gayet iyi mi böyle bence? Ne oldu?
Memnun olduğumda söylenemez.
Biraz nabzım yükseldi. İlaç çalışıyor. İlaç diyorum. Karnitin.
<laughs>
Pardon. Bu adı neydi?
Adam gibi adam yok nerede, adam ya da bize rast gel.
Antrenmanı ben yönetiyorum. Bütün her şeyi.
Bakalım. 90 kilo.
90.
Şu saatte alalım tekrar.
30 saniye dinlenme. 5 set. 15 tekrar. Başlayayım mı?
Hadi. Yukarı yukarı biraz daha.
Bas lan bas! Vallahi düşmanıma söylemem de Taylan'a söylenir.
Öğretmenim sen ne kadar?
Ne dedim anlamadım.
Yok bir şey.
Kimsin ki sen dedi. Kimsin ki dedi bak böyle.
O mu dedi?
Evet. Kim diyecek? Ben mi diyeceğim bunu Taylan?
O ona müstehak, o diyebilir. Açıya bakayım. Oha, çok iyi.
Seni de böyle çektim.
Açıyı değiştir biraz.
Kavga etmesin hiç yakışıyor ama bu benim en sevdiğim insandı. Bu şu anda
Merhaba.
Merhabalar.
arkadaşımızın YouTube kanalındasın.
Baş.
Taylan. Ondan sonra Uğur. Seni nasıl tanımlamam gerekiyor?
İlk defa sırtı benden iyi birini gördüm. <laughs>
<laughs> Taylan.
Ego göre. İlk defa sırtı benden iyi birini gördüm bak ilk defa.
Gördün mü sana?
<laughs> Ben sırtı bu kadar.
Peki, ne diyorsun sırta? Hocam kaç yaşında bu arkadaşımız sence?
Sırt aynı Hamal Hasan. Sen bilir misin onu?
Hamal Hasan dedi.
Hamal Hasan. Bilir misiniz?
<laughs>
Bilmiyorum. İşte eskilerden. Kaç yaşındasın?
Hayır ya, manyaklaşma, onlar benim arkadaşım şu anda mesela. Bunun yaşla alakası yok. Çünkü mesela benim oturacağım insanlar bunlar yani. Çünkü çok zekiler, çok hanımefendi.
Çok teşekkür ederiz.
O yüzden
Ben ders veriyorum.
Ben
Dersimi.
Tut. Yavaş bırak.
Ben sizi bir YouTube videosunda gördüm ya sanki. Orta.
Orkun Işıtmak'tır o.
Aynen.
Uğur Ülcü.
Evet.
30.
Uğur'cum bir de omzumu alalım. 304 en son, şu an kaç?
54. Menajeri benim öğrencim.
Hadi ya. Ben orada hatırlıyorum sizi.
Yok ya bizden geçti artık, gençlerin önünü açmak lazım.
Orada bayağı büyüktünüz ya. Ben
Orada işte senin yaşlarındaydım o videoda.
Ne zaman?
22 falandı. Diğer stüdyoyu açtığımızda Cem abi Orkun Işıtmak getirmişti. O zaman herifin tabii 400 bin falan takipçisi vardı. 300-400 bindi.
Hadi ya.
Şu an 5 milyon falan vardır.
Var, bayağı var.
Değil mi? 4-5 milyon vardır o.
Çok başarılı bir YouTube'cu adam.
4-5 milyon olmuştur. Şu an bize selam vermez. Ben böyle durabiliyor muyum?
Evet.
Konu mankeni gibi.
<laughs> Olur.
Olmaz mı?
Olur olur.
Peki tamam. Daha fazla rahatsız etmeyeceğim.
And those that tasted the bite of his sword named him the Doomslayer.
Kim?
Bir senedir
İnanılmaz ötesi.
Böyle çalışmıyorum yani ve hala böyleyim yani.
bence muazzam.
İnanılmaz.
Sen böyle tamamını çekiyorsun, sonra montajlıyor musun? Montajı kim yapıyor? Bana ondan bahset.
Taylan yapıyor tabii.
Montajı sen mi yapıyorsun?
Her şeyi ben yapıyorum.
Tek kişilik dev kadro ya adam. Antrenmanı yap, videoyu çektir, montaj yap, onu yap.
Bir de gel Deniz antrenman planı ver.
Bize bak insanlara anlattık, bilgi verdik, defalarca yaptım.
Daha ne olsun.
Ya Instagram'dan neler anlattım, yemin ediyorum bak ansiklopedi olur. Hiç izlemiyorlar.
Kesinlikle.
Hiç izlemiyorlar.
Maalesef.
Yani sakın öyle şeyler yapmayın.
Değil mi?
Bilgi izlenmiyor abi.
Direkt bam, bam, güm, bas, geç.
Antrenmanı yaptık. Şurayı bir çekebilir misin? Burayı da toplamak için bana bıraktı galiba muhtemelen.
Görgüsüz herif ya.
8.000 şu an.
Gördüğünüz gibi upuzun. Bundan 3 tane aldım. 100 lira hesap ödedim. Bakalım parasına değecek mi?
Evet, 3 tane yedik. 30 santim falan. Gerçekten ayran içtik. Bir sürü meze falan var. Onları sonradan fark ettim. Açık konuşacağım, doymadım ama bugün normal bir insan aktivitesi yapmadım. Sabah gerçekten çok yoğun fiziksel aktivite gerektiren bir işim vardı. Ben bu kanalı, ben şuyum, ben şuna sahibim, şunları istiyorum. Bunları anlatmak için açmadım. Ama benden beklentiler çok farklı. Farklı. Genelde bunu görüyorum. Ama beklentiler her zaman üzer. O yüzden az beklenti. Aza kanaat etmeyen çoğu bulamazmış. Bayağıdır da böyle kendimi ifade etmiyordum. Zaten çok kendimi ifade eden bir insan hiçbir zaman olmadım. Bu durumdan memnun muyum? Memnunum. Gayet asosyalim aslında. Bayağı asosyalim ve asosyal olmak bir kusur değil. Oğlum herkes mi böyle şey olacak? Tamam, bir YouTuber profili var. Herkes böyle gülüşken merhaba arkadaşlar falan. Ama ben yani içimde yok dostum. Olamıyorum yani. Yok içimde, ne yapayım? Hani bir de 16 yaşında da değilim. Hani böyle karakterim değişecek mi? Değişecek. Çok değişeceğini sanmıyorum. Hep böyleydim. Bu ama çok yanlış anlaşılıyor. Gerçekten korkunç yanlış anlaşılıyor. Lütfen abartmayın. Lütfen abartmayın. Bazı tehlikeli şeyler var. Onları yazmayın. İkinci Porçay vakası olmasın. Hiç hoş değil. Öyle şeyler gerçekten bak yorumlara yazmayın bile. Zaten o meseleler çok yanlış anlaşılıyor. Çok hassas meseleler. Başıma iş açmayın beni. Başıma iş açmayın benim. Hapse girmek için çok gencim. Hapiste güzel vloglar gelir ama.
Ellerin gül kokardı, sen diken satardın. Hayır ağlamıyorum, üstünden yağmur bulutu geçti. Hayır ağlamıyorum.